Merhabalar.
Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, Korona fendi Trump'ı yendi. Başlığımız bu. Ee, anketlerde, Amerikan seçimlerinde anketlerde son durum ne? Biraz bunun üzerine konuşmak istiyoruz ve Trump ve Biden yarışında acaba ipi kim göğüsleyecek? Zaman daralıyor. Dört aydan e, kısa bir süre kaldı. Çeşitli anketler var. Hakan, izninle önce e, öne çıkan anketler hangileri ve e, neyi gösteriyor? Onu biraz paylaşayım. Senin de yorumunu alayım. Şimdi P A e, anketinde Biden yüzde elli üç, Trump yüzde kırk gösteriyor. on üç puanlık bir fark var. Q anketinde Biden yüzde elli iki, Trump yüzde otuz yedi. Burada da on beş puanlık bir fark var. Wall Street Journal'ın N B C ile gerçekleştirdiği bir ankette de Biden yüzde elli bir, Trump da yüzde kırk. Yani orada da on bir puanlık bir fark var. Yani e, en iyi ihtimalle on bir, en e, kötü ihtimalle on beş puanlık bir farka işaret ediyor bu anket sonuçları.
Evet.
E, bu fark kapanır mı? Merak ettiğimiz bu ve bu e, Biden'ın önde olduğunu gösteriyor anketler, e, sonuca da yansıyacak mı? Yani e, sandığa da yansıyacak mı?
E, seçime üç buçuk ay kala e, on, ortalama on bir puanlık fark çok yüksek. E, bu farkın kapanması e, Trump'ın icraatlerini ve üslubunu e, dikkate aldığımızda e, aday olarak Cumhuriyetçilerin kapanması e, imkansıza e, yakın. E, iki bin on altıda da e, bu konuda yorumlar yaparken e, genelde yorumlar ama iki bin on altıda da e, Clinton öndeydi, Trump kazandı deniyor. E, öncelikle e, fark bu kadar e, büyük değildi. İkincisi e, burada e, Buse e, eyalet bazında e, bakmak daha doğru olur. Çünkü orada e, seçim kurulları üzerinden, yani oy veriyorsunuz, seçim kurulunda temsilcileriniz atanıyor, sonra onlar oy veriyorlar. Dolayısıyla e, en fazla oyu alabilirsiniz ancak e, seçim kurulundaki delege sayılarınız yetmezse başkan olamıyorsunuz. Aynen iki bin on altıda e, Hillary Clinton olduğu gibi. Şimdi bu sefer e, eyaletlere de baktığımızda, o seninle konuşuyoruz, salıncak eyaletler var. İşte, e, Iowa gibi, Pennsylvania gibi, Ohio gibi, Michigan gibi.
Florida.
E, bu eyaletlerde e, iki bin on altıda e, Trump e, önde gidiyordu. E, Clinton gerideydi. Arada fark büyük değildi. Ama şu anda bu eyaletlerde Trump'ın performansı Biden'dan çok daha kötü. E, burada toparlanması çok zor. E, dolayısıyla e, tekrar söylüyorum, bir mucize olmazsa son dakikada işte Biden'ın belki ölmesi e, gibi e, bu, bu, şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin e, kırk altıncı başkanı Joe Biden e, olacak gibi duruyor.
E, şimdi e, Özellikle Cumhuriyetçilerin kaleleri olduğu yerler var, değil mi? Yani o salınacak eyaletlerin arasında da mesela Florida bildiğim kadarıyla.
Evet, genelde e, yani e, e, şeylere göre, cumhuriyetçilere de ama mesela bir şey Texas e, kalesidir, Arizona kalesidir oranın.
Cumhuriyetçilerde oluyor. Çok farklı. Evet. Şimdi merak edilen Texas mesela. Çünkü Cumhuriyetçi bir başkan da çıkardı Texas.
Evet.
Dolayısıyla oradaki yarış mesela nasıl ilerler? Bir de sembolik tarafları da oluyor bunların. Diğer eyaletler için de bir gösterge oluşturuyor.
Tabii. Tabii. Buse, e, Arizona ve e, Texas'ı e, konuşalım. Texas'ta dediğin gibi e, hem e, oğul Bush hem de baba Bush'u e, çıkaran e, istisna bir eyalet.
Evet.
E, burada e, Biden'ın kıl payı e, Trump e, ile gidiyor olması, başa baş gidiyor olmasının e, en büyük e, riski aslında e, Senato'yu da e, demokratlar alabilirler. Yani şu anda mesela ben hafta sonunda e, Washington'la görüşmeler e, yaptığımda, e, dün e, ve hafta sonu yaptığımda e, özellikle artık hani Biden'ın başkanlığına hazırlanıyor insanlar ve e, burada Senato'yu da demokratlar kontrol e, eder mi beklentisi var. E, Texas'ı alması e, çok düşük bir ihtimal, ancak anketlerde rakamların bu kadar yakın çıkması e, gerçekten e, Trump'tan artık cumhuriyetçilerin bile, yani cumhuriyetçi merkez seçmenin bile e, Trump'tan ümidi kestiğini e, söylemek mümkün. E, genel olarak e, mesela Arizona'da yine e, özellikle e, konuştuğum e, dostlarım, cumhuriyetçi e, dostlarım, e, özellikle korona e, salgınını Trump'ın e, çok kötü e, yönettiğini e, ve Arizona'nın da e, bu açıdan e, en fazla mağdur olan eyaletlerden biri olduğunu biliyoruz. Ki burası rahmetli Senatör John McCain'in de e, kalesiydi, cumhuriyetçi. Dolayısıyla Arizona'nın bile e, demokratlara e, oy vereceği konuşuluyor. Bu çok önemli bir e, mağlubiyet olacak e, cumhuriyetçiler için.
Şimdi bir önceki e, videomuzda bu Amerikan seçimlerini değerlendirirken daha çok zaman var. Dolayısıyla son haftalar daha kritik olacak ve belirleyici olacak dedik ama senin söylediğinden ve anketlere yansımalarından yola çıkarak herhalde e, şu anda demokratlar da çıtayı e, yükseltmiş durumda. Yani cepte görüyorlar bu seçimi, şimdi bir de senatoya hakim olmak istiyorlar.
Evet. Evet.
Bu da gelinen noktayı özetliyor aslında.
Kesinlikle. Şu anda görüntü e, bu yönde. Bunun değişmesi de dediğim gibi mucizeye, mucizeye bağlı.
Zor görünüyor diyorsun.
E, aradaki fark Eylül-Ekim gibi kapanacaktır. Ancak e, böyle on on beş puanlık farkın e, üç buçuk ay kala kapanması e, mümkün gözükmüyor.
Şimdi mucize için boğuşuyor aslında Trump. Bir görev değişimi yaptı yine. Alışığız aslında görevden almalarına. Yakın çalışma arkadaşlarını yarı yolda çok bıraktı. Şimdi seçim kampanyasının başındaki ismi değiştirdi. Dolayısıyla orada bu değişimin sebebi ne? Aslında anketler bunu gösteriyor ama Trump'ın söylemleri çok daha farklı. Tulsa mitinginin boş geçmesi gösteriliyor mesela sebep olarak.
Evet.
Yani başarısız bir performans var Gördüğümüz kadarıyla ama Trump öyle de söylemiyor. E, nasıl yorumluyorsun bu değişimi?
Bu seçim, seçim hayatının seçimine üç buçuk ay kala eğer başarılıysa seçim kampanya yöneticisi niye değiştirirsin?
Niye değiştirsin diyorsun?
Aynen söylediğin gibi performans en azından bu hezimeti anketlerde kampanya yöneticisine yıktı. Aslında iki bin on altıdan beri kendisiyle çalışıyor. Fakat asıl sorumlusu en başından beri seçim stratejisini götüren damadı Jared Kushner. Dolayısıyla belki de çok daha yakınına bakması lazım. Jared'ın hiçbir siyasi geçmişi, tecrübesi yok. Hatta yönetim tarafında da yine geçmişi sınırlı. Bu açıdan Trump'ı özellikle cumhuriyetçi stratejistler çok eleştiriyor. Çünkü zaten Covid on dokuzun yıkımıyla hem toplumsal hem biyolojik hem de ekonomik yıkımıyla uğraşıyor. Bir taraftan da yeni bir seçmene yeni bir vaat geliştiremedi. Yani seçim kampanyası aslında çok başarısız. İkinci dönem için gerçekten seçmene hiçbir vaadi yok. Bunun üzerine bir de Covid çıktı ve tabii ki biliyorsun siyahi ayaklanmalar, gösteriler ve genelde bu etnik gruplarla olan ilişkileri büyük yara aldı hem partinin hem de Trump'ın.
Şimdi Kushner'a da çok yükleniliyor. Yani Trump tarafından bakalım yani e, ona nasıl yansıyacak.
Evet.
Şimdi e, Amerikan seçmenlerinin söylemlerini de okuyorum. Bu seçimlerle ilgili e, nasıl tepkiler veriyorlar. E, orada da bize hayatımızın en önemli seçimi diyorlar ama e, Biden'ı veriyorlar e, diye bir yorum var. O da oldukça dikkat çekici.
Güzel.
E, çünkü hani kötünün iyisine kaldık. Ben Türkçesini böyle okuyorum.
Evet.
E, Biden'dan da hoşnutsuzluk varmış gibi. Tabii bunu işte demokratların içindeki o kamplaşmadan da okumak lazım. E, Sanders taraftarları yazmış olabilir, değil mi? Yani işte Cuomo'yu destekleyen bir grup var ama Cuomo çok yanaşmamış.
Evet.
İşte sen nasıl okuyorsun?
Şimdi e, burada bizim de söylediğimiz, anketlerin de söylediği seçimi Trump kaybediyor, Biden kazanmıyor.
Hı hı.
E, ilave olarak e, gerek Biden'ın gerek demokratların e, icraatları ve seçim kampanya vaatlerine baktığımız zaman aslında demokratlar gizliden gizliye kaybetmek için de her şeyi yapıyorlar.
Evet.
E, Biden e, parti içerisinde kesinlikle en iyi aday değil, e, en dinamik, en genç aday değil. Artı çok uzun zamandan beri senatoda ve Obama ile iki dönem başkan yardımcılığı yaptı. Dolayısıyla yıpranmış, denenmiş bir e, aday. Yaşı seksene e, varmış durumda. En yaşlı başkanlardan birisi olacak. Ancak E, tekrar söylediğim gibi e, demokratların e, çatı adayı bence e, Biden oldu. Tabii bunun farkında demokratlar ve muhtemelen Ağustos'un ortasındaki bir ay sonra yapılacak olan Demokrat Parti e, kurultayına kadar e, dinamik, genç, e, siyahi bir kadın e, başkan yardımcısı adayını belirlemiş olacaklar. Senin söylediğin bu e, belki de zayıflıkları e, bu şekilde bertaraf edebilirler.
Kamala Harris. Yardımcılık için e, onu da yeri gelmişken açalım parantezi. Öne çıkan isim kim?
Buse'cim e, en, en başından beri senle Kamala Harris'i konuşuyoruz.
Evet.
E, ancak çok uzun bir liste var. E, örneğin Susan Rice e, da bunun içerisine girdi, bu listeye girdi. Susan Rice, Obama'nın e, bir dönem e, ulusal güvenlik e, danışmanlığı görevini yapmıştı. E, şahin bir e, kadın. E, ancak e, özellikle e, yine e, siyahi kadın kategorisinde e, en az üç e, aday daha, yeni e, aday daha olduğu konuşuluyor. Burada e, şunu biliyoruz, e, aday siyahi bir kadın olacak, e, genç bir kadın olacak. Ancak e, Kamala Harris veya Susan Rice derken e, ters köşe olabiliriz. Gerçekten e, sürprizlere açık bir yarış. E, ama e, buradaki amaç Biden'ın e, senin az önce ifade ettiğin eksikliklerini aslında e, giderebilmek için e, yapılacak olan bir e, ekleme olacak.
Karşıtlık üzerine e, Biden kazanacaksa kazanacak, öyle görünüyor. Çünkü sen de söyledin, demokratlar kazanmamak için her şeyi yapıyor. Mesela e, miting yapmaması da eleştirilmiş. Onu da görüyorum.
Evet, evet.
Herhalde hiç miting yapmadan kazanacak bir başkan olacak eğer kazanırsa.
Evet. Burada tabii demokratlarla cumhuriyetçiler arasındaki felsefe, e, politika e, yapma, hatta devletin görevi açısından çok büyük farklılıklar var. Yani e, mesela Trump'ın e, yakın zamana kadar en büyük avantajı ekonomi ve borsaların gidişatıydı. E, şimdi bunu da Covid'le e, kaybetti. Ama e, tekrar söylüyorum, yani Biden'lar, e, mesela Biden iktidarında e, en büyük sorunlardan bir tanesi ekonominin gidişatı olacak.
Şöyle yapalım mı? Oraya hiç girme istersen birazdan, çünkü şunu sormak istiyorum.
Tamam.
Mesela Trump'lı Amerika ile Biden'lı Amerika nasıl olacak?
Biden.
Bunu iyi özetlemek lazım bu tabloyu. Sonra bir de Türkiye'de geçmek lazım. Yani çünkü Biden başa geçtiğinde de Türkiye ilişkileri nasıl gelişecek?
Evet.
Trump'la ilişkileri biliyoruz. E, ama o nasıl evrilecek? O iki perspektifi birazdan soracağım. Ama ben e, yine sıcak bir gelişme olduğu için ve tam böyle seçim atmosferinin de üzerine geldiği için bu Twitter meselesini de sormak istiyorum. E, hacklenen bir Twitter var, işte hesaplar var dünyada, iş dünyasından ve e, siyasetçilerden ve siyasetçilere baktığımızda da e, demokratların a, hedef alındığını görüyoruz. Aslında e, Trump'ın e, en son demokratların Twitter'la arasının iyi olmadığını biliyoruz. E, en son Trump da karşı karşıya gelmişti sosyal medya platformuyla. Şimdi bu ne anlama geliyor? Yani e, neden soruyorum? Sosyal medyada çok tartışılan bir konu, konuşulan bir konu. Acaba bir ilgisi olabilir mi bu seçimlerle? Hani senin bu konudaki düşünceni merak ettim.
E, tabii bu e, ilginç bir e, Hackleme özellikle e, yani işte Apple'ı, Uber'ı bile e, hacklediler.
Evet.
Ama hacklenen e, karakterlere baktığınız zaman işte Biden, e, Obama var ama Trump e, yok, Pence yok bunun içerisinde.
Evet.
iki bin on altıda özellikle e, Rus hackerların Trump'ın seçilmesine yardım ettiği çok o, tartışıldı. E, işte bununla ilgili olarak Mueller, e, biliyorsun özel savcı Mueller e, bir, e, bir buçuk yıl bir soruşturma yürüttü. Bir şey çıkmadı. E, dolayısıyla e, bu aslında şunu gösteriyor. E, yani bu kadar kolay eğer e, hacker e, mavi tıklı e, Twitter hesapları bile bu kadar kolay hacklenebiliyor ise e, örneğin Covid'den e, dolayı online e, oy kullanma e, konuşuluyordu. E, bunun e, ne kadar güvenli olacağı soru işaretleri e, yaratılıyor, ben, yaratıyor bence. E, ama Covid sonrasındaki dünyada, dijital dünyada gerçekten çok önemli bir e, gelişmeydi dün akşam yaşadığımız.
Şimdi Trump'lı Amerika ile Biden Amerika arasında ne fark olacak? Şimdi e, Trump ne yaptı bugüne kadar? Biraz onu özetleyip sonra hani Biden bunun üzerine neler söylediği konuşmak lazım ve neler yapabilir bunu konuşmak lazım. Şimdi e, Putin merkezli bir Trump var. İşte G yediye sokmaya çalışıyordu değil mi Rusya'yı? E, mesela bu anlamda nasıl bir dönüş olacak Rusya ilişkilerinde? Amerika için çok önemli bir dönüm noktası. E, virüsle mücadelede sen de söyledin, başarısız bir Trump görülüyor. Bu konuda e, Biden e, nasıl bir yol haritası olacak? Çünkü sonrasında da evet virüs pandemi e, etkisi azalmış olsa bile mücadele devam edecek. Ciddi bir e, bolluk dönemi var. Parasal anlamda onun e, sıkılaştırması gerekecek. Bayağı zorlu bir süreci e, göğüsleyecek aslında bu anlamda Biden. Çin ilişkileri var. Seninle de defalarca konuştuğumuz, orada nasıl bir e, bakış açısı var Biden'ın. E, çok gündeme gelmişti Dünya Sağlık Örgütü konusu. E, Biden'ın bu konuda ilk mesajını verdiğini görüyoruz değil mi? Topa girdi. Ben seçilirsem tekrar Amerika Dünya Sağlık Örgütü'nün içinde olacak dedi. Bunlar benim notlarım. Senin ekleyeceklerin neler?
Evet, bu, bu, bunlar şöyle ekleyeceğim. Trump ne yaptıysa Biden'la gelecek demokratlar tam tersini yapacaklar. E, demokrat yani e, detay, bu kadar detaya yapacak zamanımız olduğunu düşünmüyorum ama e, burada şunu söyleyeyim, ayrı bir videoda konuşalım.
Bunu ayrı bir videoda konuşuruz.
Burada şunu söyleyebilirim. Demokratlar her zaman e, daha e, büyük e, devlet, e, birçok sektörde e, devletin e, liderliğinde yapılacak yatırımlar e, daha fazla regülasyon e, anlamına geliyor. Daha yüksek vergiler anlamına geliyor. Herkese sağlık anlamına geliyor. Özellikle yeşil ve çevreci politikaların e, iklim değişikliği örneğin e, Biden e, dün yeni bir e, iklim e, değişikliğiyle mücadele konusunda bir plan e, açıkladı. Bu özellikle Sanders taraftarları için çok çok önemli. Dolayısıyla Trump örneğin Paris Anlaşması'na e, ilk gün e, yapacağını vaat ettiği e, icraatlardan bir tanesi e, Paris İklim Anlaşması'na Amerika Birleşik Devletleri'ne tekrar taraf yapmak olduğunu söyledi. Dolayısıyla son dört sene içerisinde Trump ne yaptıysa Biden e, tam tersini yapacak. İşte Obama Care denilen biliyorsun herkese sağlık e, e, sigortası yine onu e, geri getirecek.
Evet, sağlık reformu.
Burada e, istersen şeye de geçelim Buse, az önce söyledim, Türkiye ile ilişkiler ne olur? Yani dış politikada Trump e, tamamıyla önce Amerika dedi, tek başına gitti. E, Çin'le ticaret savaşı başlattı ama sonra geri adım attı. E, G yediden G yirmiye kadar e, devlet e, e, Dünya Sağlık Örgütü'nden Dünya Ticaret Örgütü'ne kadar hiçbir uluslararası platform e, işlevini e, devam ettiremedi. E, e, tarihi müttefikleri e, ile Avrupa Birliği başta olmak üzere, e, kendi komşuları e, başta olmak üzere Kanada ve Meksika büyük sorunlar yaşadı, yalnız kaldı, izole oldu. Dolayısıyla bu ortamda e, Biden'ın dış politikada yapacağı ilk e, şeylerden bir tanesi, e, icraatlardan e, bu eski Amerikan ittifaklarını e, tekrar canlandırmak e, olacağını e, düşünüyorum. Bu aşamada e, Ankara için en büyük tehlike şu. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, tartışmasız Trump'la e, icraat döneminde en e, fazla, e, en sıkça e, görüşebilen lider oldu ve e, e, diplomasi e, e, manevralarımızla da aslında e, Türkiye lehine çok önemli kazanımlar elde etti.
Doğru.
E, ancak e, bunu yaparken de e, Amerika'nın da e, kutuplaşmış iç siyasetine Türkiye ve Sayın Erdoğan e, adeta malzeme oldu. E, korkarım ki e, demokratların hele hele senatoyu da ele geçirerek e, Kasım'da e, kazanmaları e, burada e, Ankara e, odaklı e, dış politika üzerinden e, Türkiye'ye e, sert bir takım e, adımları e, getirebilir. E, ne kadar çok, yani Trump'la e, ne kadar bağlantısı olan konu, politika veya ülke varsa e, bu yeni Biden döneminde bundan e, zarar e, görebilir.
Evet, önce bir onarım süreci anladığım kadarıyla e, hem ilişkilerde hem sistemde e, Trump'ın açmış olduğu o gedikler ya da açıklar, sonrasında da yeniden inşa.
Evet.
Yani Amerika için zorlu bir süreç, yani Biden için zorlu bir süreç.
Çok zor bir süreç. E, fakat şunu da not edelim. E, Biden, e, özellikle Obama'nın ikinci döneminde hatırlarsan e, Buse, e, Ankara e, Obama ile direkt e, diyalog kesmişti. Yani o dönem içerisinde Türkiye ile ilişkileri sadece Biden götürdü. Özellikle Kıbrıs tarafında e, Türkiye'nin yanındaydı. E, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çok yakın e, diyaloğu vardı, ilişkileri vardı. Dolayısıyla e, bu diyaloğun o yeni dönemde e, iki tarafa da e, bence ülkelerin e, ilişkilerinin resetlenmesi açısından bir e, temel oluşturma e, ümidini de koruyorum.
Yani bilinirlik var. O ilişkileri sağlamlaştırmak ve sıkılaştırmak lazım açık.
Evet. İki lider birbirini çok iyi tanıyor, öyle söyleyeyim.
Peki. <laughs> Şimdi bugünlük bu kadar diyelim. Ee, anlat anlat bitmez bu Amerika seçimleri. Her gün yeni bir şeyle karşılaşıyoruz ama daha zaman var. Dört aydan kısa bir süre. Ee, biz daha çok konuşacağız. Tabii bizi izlemeye ve takipte kalmaya devam edin diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.